Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün bir Nisan iki bin yirmi dört. Güne dokuz bin yüz yirmi beş seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük dokuz bin elli beş, en yüksek dokuz bin yüz elli dört seviyesinden işlem görürken günü altmış iki nokta kırk üç puan yükselişle dokuz bin yüz kırk iki nokta dört seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi dokuz bin seksen bir seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta altmış sekiz üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla dokuz bin yüz yetmiş dokuz, dokuz bin iki yüz on altı ve dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta kırk altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama dokuz bin yirmi üç, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin dokuz yüz doksan üç, elli günlük hareketli ortalama ise sekiz bin yedi yüz doksan beş seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde bir nokta otuz iki üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem hacmine göre yüzde üç nokta on altı düşüşle üç milyar T L düşerek doksan üç nokta yirmi sekiz milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan sekiz nokta kırk üç milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde beş düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde yetmiş bir hissenin fiyatı artarken yirmi altı hissenin fiyatı düşmüştür. üç hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bol kazançlar dileriz.